Meslek Atölyesi programımıza hoş geldiniz. Bugün fırın mesleğini konu alacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Kürşat Okta. <clears throat> Güngör Pide Fırını'nın sahibiyim. 4 senedir burayı açtık, çalıştırıyoruz. Sıfırdan başladık burayı açtık yani yeni yaptık. Biz kendimiz yaptık. 4 senedir de çalışıyoruz. İşimiz de çok şükür iyi.
Peki ne zamandır beri fırın mesleğiyle uğraşıyorsunuz?
25 sene falan oldu.
25 senedir bu meslekte.
Evet, evet, evet.
Burayı ne zaman taşımışsınız?
Burayı 4 sene önce açtık işte. Sıfırdan kendim yaptım.
Peki size fırıncılığın en keyifli yanları nelerdir desem nedir?
Fırıncılığın en keyifli yanları mesela Ramazan ayında kalabalık oldu mu? Taşkala falan işte. En güzel zamanlar onlar, iş taşkalası falan. Yani genelde güzel de bazen sıkıcı yanları da var işte.
Mesela neler?
Yorucu, sabah erken kalkıyorsun işte. Akşama kadar 13-14 saat ayaktayız. Yani bazen işte müşteri bazen sıkıyor bizi, aceleci. Yani sonuçta yani elle yapılan iş.
Hı hı.
Gelen acele ediyor, benimkini yap, benimkini yap. İşte bazen o anlar bizi sıkıyor da yoksa genelde güzel işimiz yani. Zevk alarak yapıyoruz.
Peki bir gününüzü anlatsanız saat kaçta başlıyorsunuz, saat kaçta bitiriyorsunuz?
Sabah 5'i çeyrek geçe 20 geçe buraya geliyoruz. Hamuru yoğuruyoruz. Yağlı hamurunu yoğuruyoruz. Ocağı yakıyoruz işte. Yumakları yapıyoruz, alıyoruz. Pasalara diziyoruz. Bu şekil gördüğünüz şekilde. Ondan sonra da ustalar geliyor. 6.30 gibi ekmeğimiz çıkıyor. İşte yavaş yavaş müşterinin gelmesini bekliyoruz. Yağlı ekmek, normal ekmek, siparişin olursa loş, peynirli ekmek geliyor, lahmacun geliyor. İşte yavaş yavaş güne öyle başlıyoruz.
Hangi tür ekmekler var peki?
Burada normal Malatya pidesi, normal ekmek, lavaş ekmek, yufka ekmeğimiz var, mayalı ekmek var. Ondan sonra işte lahmacun, merdane lahmacunu, öyle o şekilde.
Peki fırıncılığın zorlukları nelerdir?
Fırıncılığın zorluğu şu an maddi yönde zor.
Nasıl?
Her şey 2-3 katı oldu vallahi. Un olsun, yani yevmiyeler olsun, maya, yağ, giderleri arttı. Yani bu son zamanlar yani açık ekmekte fazla bir şeyimiz yok. En zor zamanımız şimdi maddiyat.
Peki giderleriniz toplam ne kadar?
Gider işte mesela 4 torba un işlesen 2,5 milyar un. 6 bin lira yevmiye günlük. 8,5 sadece. Yeme içme 10 bin lira. O da kira yakıtı saymıyoruz. Kira yakıt yani 12 bin lira masrafımız oluyor. Yeme içme, kira yakıt, yevmiye, un, kağıt, poşeti, mayası, yağı 12 bin lirayı buluyor günlük giderimiz.
Günlük.
Evet.
Anladım. Peki fırıncılıkla ilgili en çok gurur duyduğunuz an hangisidir sizce?
En çok gurur duyduğum an. Yani işimizi zevkle mesela işte da biraz önce de anlatmıştım ya, Ramazanlıkta milletin teşkalası. Yani milleti bir an önce gönderdik mi daha mutlu oluyoruz. Böyle kimseyi geciktirmemek için, kimsenin yani geciktirmemek için elimizde geleni yapıyoruz ya. Millet geç kalmasın, misafiri oluyor, şey oluyor, işi oluyor. Milleti bir an önce gönderdik mi mutlu oluyor. Bir de işimiz iyi oldu mu daha mutlu oluyor.
Peki burası Yeşilyurt biliyorsunuz ki.
Evet.
Fırıncılıkta hangisi çok daha tercih ediliyor yemek tarzından? Sizce hangileridir?
Vallahi burada fırın yemek tarzında her şey tercih ediliyor. Tavasında tut, lahmacununa kadar biber pişirmesi, patlıcan pişirmesi. Yani ne istesen burada peynirli ekmeği, tavası, yemeği her şey meşhur burada. Yani her şeyi tutuluyor. Malatya yani Adıyaman, Urfa'yı aratmaz şu an. Yemeği kendiler getiriyor. Biz pişiriyoruz burada.
İşte o ne kadar oluyor?
Ekmek alırlarsa ekmek parası. Başka yani ekmek almayanda da bir miktar pişirim ücreti alıyoruz. Yani yemeğe getiriyor, bir saat sonra alıyor mesela, 1,5 saat sonra yemeğine göre. Lahmacun getiriyor, yarım saat sonra alıyor. Yani lahmacun da ekmek parası. Kendiler getiriyor, müşteri getiriyor.
Peki hani eski zamanın fırıncılığıyla şimdiki zamanın fırıncılığı arasında ne kadar fark var sizce?
Valla eski zaman fırıncılığı bence koronadan önceki fırıncılık şimdiden daha iyiydi. Koronadan sonra korona, deprem, yani fırıncılığın artık bir değer önemi kalmadı yani. Müşteri bakımında da yani fırıncıyı biraz şey görüyorlar böyle. Yani işinin adı ne yapsın? Yani mesela saat 7'de iş bitiyor kış günü. Bakın 7'de sonra geliyor ya o siz niye erken kapattınız? Bizim de evimiz var. Herkesin çağısı çoluğu var, yanına gidiyor, eşi var, zaman ayırması lazım.
Yani böyle yani fırıncıyı biraz bizim Malatya halkı biraz şey görüyor. Nasıl olsa çalışıyor, çalışsın. Şimdi bazen de olmuyor işte. Biz de sabah 5'te kalkıyoruz, akşam 7'ye kadar ayaktayız. Kış günü, yazın 8'i de geçiyor. Yani kış olarak bu mevsime göre söylüyorum ben.
Peki en çok yoğun olduğu saat ne? Hangi saat dilimi?
En çok yoğun olduğu saat akşam işte 3 ile 7 arası.
O zaman ekmek için.
Evet.
Peki depremde neler yaşadınız? Bize anlatır mısınız?
Depremde valla işte deprem sabah, işte deprem gece oldu, açmadık fırını. Bir ay 40 gün açmadım fırını. Biraz da tamiratı vardı, onu yaptırdık. 40 gün açmadık, ondan sonra başladık, işte kimse yoktu buralarda. Gene de biz millete hizmet için vallahi 5-6 ay hiç iş yapmadık burada. Gene de 400 ekmek, 500 ekmeğe milletin işi görülsün diye sabah geliydik, akşam gidiydik. Zor şartlarda devam ettik. Her gün deprem oluyordu. Günde 3-4 sefer yani o şartlar altında çalıştık. Mahalleye hizmet vermeye başladık ama işte yavaş yavaş atlattık diyelim inşallah. Daha bundan sonra öyle bir şeyler yaşanmaz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Biliyorsunuz ki hala depremler devam ediyor. Bu iş sıkıntınızı etkiliyor mu?
Tabii deprem olduğu zaman işte milletin bir kısmı çekiliyor köylerine, yani dışarıya, akrabalar yanına, yakın çevrelerine gidiyor. 3-4 gün, bir hafta bizi etkiliyor.
Peki fırıncılığın geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yani ilerleyeceğini düşünüyor musunuz?
Fırıncılığın geleceği güzel bir noktaya değindin. Fırıncılığın geleceği yani 5-6 sene sonra böyle fırın yani kimse bulamaz. Nedenini de söyleyeyim. Altta yani usta yetişmiyor, çırak yetişmiyor. Yani 5-6 sene sonra bizim gibi nesiller çekilirse pek nadir yani Malatya'da her semtte bir fırın bulamazsın yani. Yani 2-3 mahallede bir fırın bulursun. Çünkü adam yetişmiyor artık. Usta yetişmiyor.
Usta çırak ilişkisi var yani.
Evet, yetişmiyor alttan. Yani artık zor iş. Kimse yani ilgilenmiyor, heves etmiyor bu işe.
Peki sizi bu mesleğe iten şey neydi?
Vallahi benim mesleğe iten şey kader.
Kader.
Evet. <laughs> Nasibimiz burada varmış fırıncılıkta. Okumadık yani, bu işe yöneldik.
Ne zaman yönelmiştiniz? 20.
İşte 25 sene falan oluyor.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
19-20 yaşındaydım.
Ya o zaman nasıl? Yani usta çırak ilişkisi şimdi nasıl?
O zaman yetişiyordu, usta da yetişiyordu, çırak da yetişiyordu. Ama bu son 5-6 senedir yani eleman yetişmiyor artık fırında. Yani genel işlerde yetişmiyor da bunda hiç yetişmiyor.
Kimse yani ilgi artık zor iş diye artık şimdiki gençler her işe şey yapmıyor. Çoğu meslek böyle de bizim fırın daha değişik yani. Zor bir meslek. Kimse artık ilgilenmiyor yani. Yani her anne baba da fırına göndermiyor. Zor iş diye. 13-14 saat.
Tabii.
Eskiden bulunmaz bir meslek. Yani para yönünde olsun şu an bu şartlarda bir memur maaşı, en düşük memur maaşı kadar maaş alıyor ama zor iş. Kimse çocuğunu yönlendirmiyor artık.
Peki gençlere fırıncılık mesleğini düşünmeleri için ne önerirsiniz?
Vallahi fırıncılık mesleğini gençlere şu an, şimdiki gençlere önerecek bir şey yok. Şimdi söz dinleyen bir genç yok yani. İsterim gelsin devam etsinler, millet hizmet etsin millet, yani insanlara işi öğrensinler. Yani ölmez bir meslek, ata mesleği ama zor. Da bunda bu saatte sonra yani fırıncılığa artık gençlerimiz memurluğa hevesleniyor, çalışıyor. Yani zor işlere girmiyorlar artık. Yani önersek de bunun ne, fırıncılığın bir önerilecek bir tarafı yok. Güzel meslek ama yorucu meslek. Yorucu olduğu için kimse de artık şey yapmıyor yani. Şimdiki gençler hiç ilgilenmez. Bizim zamanımızda gene iyi kötü zorluklara katlanıyorduk, çalışıyorduk, iş öğrendik. Yani sabah 5'ten akşam 8'e, eskiden 9-10'a kadar çalışıyorduk. Ama şimdiki gençler o yani imkansız.
Peki fırıncılığın dönemleri var mı? Yazı nasıl, kışı nasıl?
Fırıncılığın dönemleri yani yaz kış aynı da kışın biraz daha saatler düşüyor. Bir saat yani yazın saat 8'de 8.30'da paydos ediyorsun. Kışın 7'de 6.30-7 arası. <coughs> Ama sabah gelme saati aynı.
Yine 5.
Evet.
Peki fiyatlar ne durumda? Ekmek çeşitlerinizin.
Fiyatlar ekmek bizde tek çeşit 10 lira. Yağlı ekmeklerimiz var büyük 20 lira. Mayalı ekmeğimiz var 20 lira. Yufka ekmek var 10 lira. Fiyatlar aynı, sabit. Fırıncılıkta fiyat değişmez bizde. Yani sabittir. Rayiç neyse o. Biz öyle kafamıza göre yükseltemeyiz yani.
Yani un pahalı.
Uncular kafasına göre zam yapıyor. Bak yani torbası 650 liraydı bir ay önce. Şimdi 750 lira oldu, 760 lira. Onlar kafasına göre zam yapabiliyor. Biz yapamıyoruz ama. Maya 500 liraydı, 700 lira oldu. Yağ kolisi 500 liraydı, 650 lira oldu. Kağıt poşet yani kağıt 400 liraya alıyorduk, 600 lira oldu. Yani her şeye zam geliyor ama biz ekmeğe kafamıza göre zam veremiyoruz.
Anladım. Son olarak fırıncılıkla ilgili paylaşmak istediğiniz başka bir şey var mı?
Fırıncılıkta paylaşmak istediğim yani mesleğimiz güzel. İnşallah yani yetişen insanlar olur, elemanlar olur, devam eder. Ama Tercih etmiyorlar. Fırıncılık işte zor bir meslek. Kimse tercih etmiyor.
Saati de biraz zor gibi.
He?
Saati de zor gibi. Saat 5'te kalkacaksın.
Saati de yüksek, evet, evet. İnsanlar da zorlaştırıyor işte. <coughs> Mesela gelen herkes acele ediyor. Ve yani yarım saat diyor, hemen benimkini yapın diyor. Mesela arka arkaya geliyorlar. Biraz burada dursanız günün 200 saati görürsünüz. Ama işte ekmek parası mecbur herkese ödemek zorundayız. Elimizde geldiği kadar da millete yardımcı olmaya çalışıyoruz. Başka da ne yapalım?
Peki usta çırakta mesela onların durumları nasıl? Şöyle söyleyeyim, fiyat olarak ne kadara?
Yevmiyeler belli zaten. İşi, her iş, fırının işi, mesela benim işin durumu farklı. Daha çok iş yapan fırının durumu farklı. Çok iş yapan biraz daha farklı verir ustasına. Normal iş yapan aynı verir. <coughs> Başka yani işin durumuna bağlı yevmiyeler. Ama şu an 1300-1400 artı sigortadan aşağı yevmiye yok.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, ben teşekkür ederim.
Bizi davet ettiğiniz için çok sağ olun.
Ne demek efendim, sağ olun.
Bir diğer Meslek Atölyesi programına görüşmek üzere. Hoşça kalın.